1930'lu yıllarda genç Türkiye Cumhuriyeti değişen ve gelişen savunma teknolojisinden uzak kalmak istemiyordu. Denizaltı filosunu genişletmek amacıyla bir Alman firmasına 4 adet denizaltı sipariş edildi. Denizaltılardan ikisi Almanya'da üretilirken ikisi de Türkiye'de üretilecekti. Bu 4 denizaltıdan biri olan Atılay'ın boyu 80 metre, su üstü ağırlığı ise 942 tondu. İstanbul tersanelerinde yaklaşık 50 yıl aradan sonra üretilen ilk gemi olan Atılay Denizaltısı 1938 yılında tamamlandı. 1939 yılının 19 Mayıs'ında Donanma Komutanı Amiral Şükrü Okan'ın eşi Nadire Okan'ın "Atılay sana muzafferiyetler, muvaffakiyetler dilerim" sözleriyle birlikte denize indirildi. Çanakkale Boğazı'nın derinliklerindeki manyetik gözlem hatlarının kontrol edilmesi için görevlendirilen Atılay, 14 Temmuz 1942 sabahında İstanbul'dan Çanakkale'ye ulaştı. Aynı gün demir aldı ve öğleden sonra saat 14.30 sularında dalış yaptı. Atılay'ı güvenlik amaçlı olarak yüzeyden bir bot takip ediyordu. Ancak kötü hava koşulları nedeniyle takibi sürdüremeyen bot geri dönmek zorunda kaldı. Dönme zamanı geçmesine rağmen Atılay yüzeye çıkmadı. Bunun üzerine bir arama ekibi kuruldu. Aynı günün akşamı saatler 20.30'u gösterirken ihbar istasyonu komutanı Fahir Karayel Atılay'ın battı şamandırasını gördü. Şamandıra üzerinde telefon çalışıyor ancak mürettebattan haber alınamıyordu. Atılay denizaltısı 6 subay, 17 astsubay ve 16 erden oluşan mürettebatı ile birlikte batmıştı. Dalış sırasında batan ve can kaybına neden olan ilk denizaltımız Atılay'da bulunan 39 mürettebat şehit oldu. Mürettebattan kurtulan tek kişi ise kumanya almak için sahile çıkan Er Ahmet Bağdat'tı. Bağdat bu elim kazadan şans eseri kurtuluyordu. Atılay'ın neden battığı uzun süre belirlenemedi. Yapılan araştırmalar sonucunda Atılay'ın 1. Dünya Savaşı'ndan kaldığı düşünülen mayınların akıntı nedeniyle kirlettiği sahaya girerek battığı kanaatine varıldı. Bu kanaatin kesinleşmesi ise yaklaşık 50 yıl sonra yapılan araştırmaların sonucunda gerçekleşecekti. Araştırmacı Selçuk Kola önderliğinde 1992 yılında başlatılan ve 2,5 ay süren çalışmalar sonucu Atılay denizaltısının konumu ve derinliği tam olarak tespit edildi. Denizaltının üzerinde 1,5 metrelik bir delikle karşılaşıldı. Geminin mayına çarparak battığı kanaati böylece kesinleşti. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan bir mayın, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin 39 denizcisinin hayatına mal olmuştu. Gelecek videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz diğer sosyal mecralarda paylaşabilirsiniz ya da beğen tuşuna basabilirsiniz.